Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Brawl Pass alacağız. Yani
Sonunda şey geldi arkadaşlar. Yeni kromatik savaşçı, yeni sezon, e, yılın ilk e, güncellemesi bu arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
şurada
En altta Albay Ruffs diye bir e, şey geldi.
Kornea Kornea mı?
Colonel Ruffs. Ama e, bu Albay Ruffs diyorlar buna aslında.
Albayrak
Bu e, şeyde oyunun yapımcıları böyle bir adı vermiş. E, normalde adı Albay Ruffs.
Tamam, bir deneyelim o zaman. Hiç vakit kaybetmeyelim. Deneyelim.
Arkadaşlar e, bunda bir sürü e, şey yapabilirsiniz.
Bakın mesela Rico gibi böyle atışları var mesela şöyle.
Bir de arkadaşlar bunda Rico gibi e, bir sürü top yok. İki tane top var. Yani bunda daha çok şey e, hasar ve şey yapma ihtimali var arkadaşlar.
Bakın.
İki tane mermi atıyor.
Bakın bu ultisini attığımızda da ne oluyor biliyor musunuz? Mesela burada
Etrafındakilere hasar veren bir göktaşı gönderip içinden kalkan çıkıyor ve o kalkanı aldığınızda sizleri çok güçlendiriyor ve ondan sonra
ve da sizleri, evet, sadece onu ama bir kere alabiliyorsunuz.
ama arkadaşlar bu arada e, şey e, yeni ulti gönderdiğimizde bir saniye arkadaşlar
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, o ultiyi mesela tekrar gönderiyorsunuz. Sonra ama bir tane aldığınızda oyun sonuna kadar devam ediyor. Hiç bitmiyor ve <clears throat> ve bu atışı çok fazla oluyor.
ve takım arkadaşlarınız da alabiliyor bunları.
Gördüğünüz gibi daha fazla oluyor. Yani.
Güçlendiriyor arkadaşlar.
Böyle attınız, tekrar takım arkadaşınız da alabiliyor.
Bunları takım arkadaşlarınız da alabiliyor yani.
Ama siz alamıyorsunuz.
Ama yani bir kere aldıktan sonra alamıyorsunuz.
İşte bu şekilde.
Çünkü e, oyun bitene kadar zaten sürüyor bu e, şey güçlülük.
Başka da bir
Yani çok güzel bir karakter aslında. Çünkü bu attığı göktaşı mesela etrafındakilere yine hasar veriyor.
işte o zaman işte bu şekilde arkadaşlar.
Bence çok güzel bir karakter arkadaşlar.
Özelliği. Şimdi biz
Güçlendirme. Destek karakteri olarak geçiyor. Kromatik.
Brawl Pass alacağız.
Ve şu an dört yüz kırk beş taşımız var. Ve
dört yüz kırk beş.
evet. Ve Brawl Pass alacağız şimdi inşallah arkadaşlar.
Ee, iki yüz kırk dokuzluk mu alalım sizce? yüz yetmişlik mi alalım?
Bence yüz yetmişli <laughs> alalım.
Bence iki yüz kırk dokuzluk alalım.
Artı yedi kademe zaten Ayşe sana bir şey göstereyim mi? Bence boşuna elmas vermeyelim çünkü e, altmış sekiz gün var. altmış sekiz gün. altmış sekiz günde sen niye yapamazsın ki? Ta yetmişinci kademeye.
Bu çok fazla tanıtma videosu olur o zaman.
Tanıtalım.
Bence hmm, iki yüz kırk dokuzluk alalım.
Bunları da açmış oluruz. Bence
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi.
yedi.
Heh, bakın buraya kadar gelecek. Buraya kadar tam.
Ama bence almayalım ya. Bence almayalım. Sonraki videoya, sonraki videoya kadar şey olsun ha.
Bence alalım. Zaten iki yüz kırk dokuzdan dört yüz kırk beşe çıkar.
Bence. iki yüz kırk dokuz
Diğer videoda kalıyor zaten. Diğer kalır.
kalıyor da ee, şey
Neyse tamam.
alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yes! Brawl Pass. Ve arkadaşlar bu Brawl Pass'imiz de hayırlı olsun.
Bakın Daryl, Daryl'ın şöyle bir kostümü var.
Bu arada arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu Star Savaşları diye bir şey oldu. Ee, sezon yani bu sezonun adı. Ee, ve Darley'nin yeni kostümü ve e, uzay uzaylılarla ilgili böyle kostümler, bir sürü şeyler geliyor.
Şimdi o zaman ilk kostümü aldım.
Yes! Çok güzel bir kostüm bu. Ben de zaten Darley ile oynamayı çok seviyorum arkadaşlar.
D, D dört R tire R Y bir.
R Y bir.
Nasıl bir isim? Hiç anlam veremedim.
Aynen. <laughs>
Hepsi.
Geçen sezon şey, aman geçen şeyde ses çıkmıştı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Hı hı. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz.
Evet.
Videoyu.
Hadi inşallah çıkar mı?
Çıkmıyor ya. Bak.
Bir şey olmaz.
Keşke biraz şeyini alsaydım.
Sağlık olsun. Sağlık olsun.
Of, bundan da çıksın.
<laughs>
Hadi.
İnşallah dokun yazıyor.
Basıyorum.
beş. Neyse.
Şöyle. Bir dakika bir şey bakacağım.
Amacımız zaten Brawl Pass almak ve şeydi.
Hı.
Arkadaşlar bu arada biz Brawl, e, dünkü teklif vardı arkadaşlar. Bilen biliyorlardır mutlaka izleyenler. E, seksen dokuz liralık bir tane seksen dokuz liralık bir tane teklif vardı arkadaşlar.
Bakanlar, bakanlar.
E, yani seksen dokuz lira karşılığında yüz doksan elmas veriyordu. Onu aldık arkadaşlar. Yani aslında bu videoda teklif de almış gibi olduk.
Evet. Şimdi ee,
Hmm.
oyun oynuyorum.
Hı hı.
Bakın burası da böyle değişti bayağı.
Arkadaşlar ben bir ta-, beş tane, e, savaşçıyı şu an şey ettim. yirmi rütbe ve üzeri ettim. E, ve diğer
Ettim denmez, yaptım denir.
yani neyse. <laughs> Arkadaşlar e, bu Power Play de var bu arada. Ya onu herkes biliyor yani. Çünkü yıldız gücü kimde yok ki? Bizde bile bir tane de olsa yıldız gücü var. Şu Brown yıldız gücü var arkadaşlar. İşte aksesuarlar, yıldız güçleri falan var.
Neyse.
Bu arada arkadaşlar hmm, Bibi ile oynamıyor.
Buradan.
Neyse.
Ya niye?
Biliyor.
Kupa düşüreceğimi düşünüyor arkadaş.
<laughs> Bilmem düşürür mü?
Hayır, niye düşüreyim yani?
Yani bu yılın Brawl Pass'i ve Brawl Stars sezonlarında
Zaten tek hesaplaşma girecektim ama çift hesaplaşmada görev olduğu için
arkadaşlar
girmeyeceğim.
Ömer biraz şeye benzemiyor mu ya?
Aa,
Askere benzemiyor mu? Uzay askeri falan. Uzay komutanı. Benzemiyor mu? Bence benziyor arkadaşlar. Siz de yorumlara yazabilirsiniz.
ya işte böyle.
Benziyor mu, benzemiyor mu falan. Oo, altı canlı. Ayşe sen de var ya. Yani bir şey <laughs> diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Neyse. Bu video arkadaşlar ee, evet Albay Ruffs
Tanıtma videosu oldu. Böyle bir kutu açılımı, tanıtma videosu falan gibi bir şey oldu.
ve zaten sonraki kutu açılımlarında bir sürü kutuyla beraber sizlerin önünde olacağız arkadaşlar. Yani siz niye uzundur video gelmiyor diyorsanız da o şey için.
Aa, aa.
Aha! Aha birinci olmuşuz.
Birinci olduk.
Aha!
Birinci olduk.
Tam tam herkes tam an, o anda öldürdü. Demek ki biz şey yapmışız. Bir kere de ben oynayayım.
Tamam.
Ha, arkadaşlar sizce e, bu sezon başka e, karakter geleceğini düşünüyorum yani yüzde doksan e, bu sezon yani bu yıl yine bir karakter gelir bence arkadaşlar.
Bence gelmez.
Bu altmış sekiz gün içinde. Hani nasıl ki Low sezonunda e, Amber geldiyse Amber geldiyse
Gelir ya. Bir
mister P'de mi? Hayır. Yeni karakter diyorum yani oyuna hiç gelmemiş bir karakter.
Nasıl Lou sezonunda arkadaşlar e, bir karakter geldiyse e, bence bu e, Albay Ruffs sezonunda da, yani Star Savaşları sezonunda da bence bir tane oyuna yeni karakter gelebilir. Siz de yorumlara yazın fikirlerinizi. Acaba nasıl karakterler gelebilir? Bu arada arkadaşlar aşağıdan abone olmayı unutmayın. <laughs> Aha.
Bildirimleri açın. E, isterseniz açabilirsiniz yani.
Bildirimler şu işe yarıyor arkadaşlar. Mesela biz video çektiğimizde e, o video, yani YÜKSEL Ailesi kanalı şöyle bir video çekti diye bildirim geliyor arkadaşlar.
Size e, çekti diye geliyor. O bildirimleri de açabilirsiniz.
Abone olsanız aha on iki on iki bildiğimiz iki yandan sıkıştırdılar arkadaşlar.
Dördüncü oldum ben. Beş kupa kaybettim.
Ama arkadaşlar iki yerden sıkıştırdılar, ne yapsaydık?
Ama
Adamlar on üç güç puanı falan toplamış.
bakalım ben kupa mı kaybedeceğim, kupa mı kazanacağım yoksa hiç kupa kaybedip kupa mı kazanmayacağım. Öyle de var değil mi? Üçüncü mü? İkinci mi olur şu anda?
Arkadaşlar ben Brawl Stars'a başladığımda neydi? Bibi daha yeni gelmişti. Ta iki bin on sekizin başında mı sonunda mı başlamıştım? Düşüneyim arkadaşlar. Hmm. Ben de düşünürken Ayşe oynasın.
Beşinci oldu.
Ha arkadaşlar iki bin on sekizin başında başladım ben arkadaşlar. Arkadaşlarım oynuyordu. Ben de yüklemiştim.
Ama
Sonra e, iki bin on sekizde şey oldu. Hmm, oynamaya başladık. O zamanlar video çekiyor muyduk ki? Üçüncü sınıfta.
o zamanlar çekmeyiz.
Hayır hayır. Oyun videosu demiyorum. Şey.
Yok, çekmiyorum.
Ha çekiyorduk. Neden biliyor musun?
Çekmiyorum. Üç sene önce mi?
Üçüncü sınıfta üç sene önce. Arkadaşlar şu komik video dediğimiz aslında bir yıl önce değilmiş. Üç yıl önce. Nasıl olduğunu da söyleyeyim. Yani ilk videom aslında o benim. Ve Ayşe'nin aslında. Yani YÜKSEL Ailesi'nin ilk videosu. Ve e, o videoda işte aslında e, İngilizce ödevim vardı. İngilizce ödevimi üçüncü sınıfta yapıyordum. E, ondan sonra e, üçüncü sınıfta e,
Sana bir komiklik yapmak istedim ve o
Normalde böyle İngilizce hocama e, ödev gönderecektik. Ben de orada bir komiklik yapmak istedim. Onu da izleyenler bilir arkadaşlar.
Biraz
Ama nasıl ilk video olarak gözükmüyor onu da söyleyeyim. Ee, o zamanlar YouTube'da ben ayarıyla falan oynamıştım galiba. Küçüğüm ya o zamanlar.
bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey merak ettim.
Ayarıyla oynadım arkadaşlar. Ondan sonra olanlar oldu. Şu an ilk video olarak şu köye gittim videosu vardı. Ha, e, yani birinci köye gittim videosu var. Ama aslında o değil arkadaşlar. Çünkü hatta ben dedim bu komikliği YouTube'a koysak acaba e, güzel olur mu dedik. Ve koydum. <laughs>
Şöyle bir şey merak ettim. Mesela Cin bir tarafta, ortadaki kişi bir tarafta ve Jackie bir tarafta olsa, Jackie ultisini atsa, Cin de aynı anda ultisini atsa, Jackie'ye mi gider, Cin'e mi gider?
Oo, çok güzel soru var ya. Acayip güzel soru. Bence içine gider ya.
Bence ilk başta atan atana gider. Bence, sence? Ha, ilk salise farkıyla hangisi atmışsa?
Var ya, bu da çok güzel yöntem ha. Acaba hangisi çeker yani? Jack mi, Jin mi? Ama aynı anda atmaları lazım işte.
He, aynı anda salisesi salisesine uygun bir atma olsa hangisine gider işte?
Bence Jin'e gider. <laughs>
Bence Jack'e gider.
Şu şeye de bakalım Ayşe. D R dört yüz mü neydi? Bir şeydi adı.
Tamam.
Unuttum şimdi neydi adı?
Hayır vurma. Beşinci olayım.
Hayır. O ne o? Neyse reklam yok arkadaşlar. <laughs> Darly'e bakalım arkadaşlar.
Tamam.
Ama dostluk maçında bakalım. Çünkü en yüksek rütbeli Darly şu an.
Görürüz.
Bence dostluk maçında bakalım.
En yüksek rütbe görürüz.
Bence şu an dostluk maçında bakalım.
Ya sen bana güvenmiyor musun? Bana güvenmiyor musun?
Ya ama arkadaşlar
Bir kere de. Ya ama neden kupa kaybedeceğimi düşünüyorsun?
bilemiyorum. O Oo çok güzel. Oo.
He, şey gibi atmıyor mu Leon?
Leon'un Gale ile Leon'un merminin birleşimi gibi olmuş. Gale ile Leon'un.
Ha, bunlar da bana geldi.
Bir de arkadaşlar ses efektleri de çok güzel. D R dört yüzün.
Biraz.
D R dört yüz diyorum ya.
<laughs>
D R dört bilmem R Y bir falan böyle bir şey.
Rütbem doldu.
Bakalım ultisi nasıl arkadaşlar. Ona da bakacağız şimdi. D R dört yüzün. Ama ona D R dört yüz demek istiyorum ya. Adı D R dört yüz değil ama aşağı aşağı bak. Allah Allah Allah. Nasıl attı Ayşe, ben göremedim.
Ama tam yapıyordum.
Bana ver bana.
Tamam. Şeyde bakalım bana.
Beş dakika.
Ayşe.
Ee, dur birazcık.
Arkadaşlar ona tıklamak bizim telefonda çok zor arkadaşlar.
Hmm.
O menü şeyine falan. Hadi bir kere de ben oynayayım. D R dört yüzü çok merak ettim. D R dört yüz diyorum da arkadaşlar. D R dört yüz değil bu arada.
Hmm.
Hadi. Ne olursun.
Tamam, bir dakika bir şey bakayım.
Video izliyor.
Hı?
Video
Hı.
çok uzadı.
Tamam, bakıyoruz arkadaşlar.
D R dört yüze bir bakayım arkadaşlar. Ya Ayşe bakma ya. Ben baksaydım. Keşke. Aha o da tam yanımızda.
Of, o da tam yanında çıkıyor. Ama bu kadar şans olabilir mi acaba? Bilerek de en sona almıştım acaba en sonunda çıkacağım diye. Ultisi falan aynı ama atışları farklılaşmış.
Ayşe, arkadaşlar kaplama çok güzel aslında.
Aa bakın nasıl gittiğine de bakın, böyle gidiyor.
Aa gitmesi de değişmiş gibi de. Bu ateş ederken de civ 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 gibi olmuş. Evet, bota yenilen Ayşe demeyecek. Hiç demek istemiyorum. Ama arkadaşlar aslında botlar da güçlü bence.
Botlar daha güçlü hatta. Öyle biliyor muydunuz bunun güçlü olduğunu?
Bilemiyorum ya.
Çu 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 gidiyor. Çu çu çu. Burada.
Arkadaşlar Star Savaşları ee, şeyden çekilmiş. Ee, böyle şeyden esinlenmiş. Star Wars'tan. İzleyenler bilir Star Wars'un eski şeylerini. Bir kere de ben deneyeyim.
Ben hiç Star Wars sevmiyorum.
Son kez. Ben Star Wars'u çok izledim arkadaşlar.
Bunu da yapalım, videoyu bitirelim.
Ben biri, ikiyi, üçü, dördü, beşi ve altıyı izledim. yediyi, sekizi ve dokuzu izlemedim. yedi, sekiz, dokuz zaten daha yeni çıktı da.
İzle.
Hiç izleyesim gelmiyor çünkü karakterlerin hepsi değişti neredeyse arkadaşlar. Yani bakın arkadaşlar çok güzel oluyor.
Kaç izledin?
Ben bir, iki, üç, dört, beş ve altıyı izledim. yedi, sekiz, dokuzu izlemedim. Arkadaşlar gerçekten gitmesi biraz değişmiş gibi sizce? Yorumlara yazın arkadaşlar. Normalde bence e, markette olunca kaç lira olur arkadaşlar?
Bence market olunca bayağı pahalı olur. Gerçekten yani. Ben kaç lira olduğunu söyleyeyim mi?
Bence bir yüz yetmiş elmas falan olur yani.
İki, bir, yüz seksen elmas olur. Çünkü bayağı güzel yani.
Şey güzel. Nasıl anlatabilirim bunu? Bak, gidişi gidişi böyle sanki bir, e, yer kaygan gibi. O da orada kayıyor gibi sence?
Yok, bence şey gibi.
Yer kaygan gibi böyle.
Aa, ikimize de Nita geldi, fark ettin mi? Artık videoyu bitirelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsin.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atma, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlara da istediğiniz oyun videosunu yazabilirsiniz. O zaman ee, görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.